Merhaba arkadaşlar, ben Joju. At çizimini yaptığım günden beri benden sürekli unicorn yani tek boynuzlu at istiyordunuz. İşte zamanı geldi. Bu kez lafı uzatmadan başlıyorum. Hadi kağıt ve kaleminizi hazırlayın ve siz de bana eşlik edin. Kağıdımın üst kısmına bir yay çizerek başlıyorum. Daha sonra sağına ve soluna iki eğimli çizgi çiziyorum. Sonra da bu çizgilere iki yay ekleyerek unicornumuzun kulaklarını ortaya çıkarıyorum. Şimdi ilk çizdiğim yayın biraz altında bir nokta belirliyorum. Yayın orta bölümünden bu noktaya kadar kıvrımlı bir çizgi. Ardından bir de yay çizerek aynı atlardaki gibi bir yele çiziyorum. Yani saçlarını. Biliyorsunuz atların saçlarına yele deniyor. Sonra sağına ve soluna yine yaylar kullanarak birkaç parça daha yele ekliyorum. Böyle dağınık görününce daha güzel duracağına eminim. Şimdi unicornumuzun kafasını çizmek için sol kulağın ucundan sağ kulağın ucuna kadar bir oval çizeceğim. Sonra da kulakların içine birer çizgi çizerek kulakların iç bölümlerini ortaya çıkarıyorum. Şimdi gözleri ve kirpikleri yapalım. Önce iki daire yapıyorum, sonra da içlerinde biraz boşluk bırakıp siyah boyuyorum. Ve ardından ikişer tane minik çizgiyle kirpikleri ekliyorum. Bu gözler konusunda sanırım artık hepiniz uzman oldunuz. Hehe. Şimdi burnunu oluşturmak için bir yay çizelim. Ama burun delikleri için minik çıkıntıları yarım dairelerle oluşturalım. İşte böyle. Unicorn deyince herkesin aklına ilk önce boynuz gelir. Ve ben de boynuz çizmek için şu an çok sabırsızlanıyorum. Bakalım nasıl görünecek. Önce kafanın biraz üstünde bir nokta belirleyelim. Sonra da bu noktadan kafanın üstündeki yelesine kadar iki eğimli çizgi çizelim. Eğimi çok fazla yaparsanız şu kukuleta denen şapkalara benzeyebilir. O yüzden bu boynuzu biraz ince yapmalıyız. Sonra da boynuzun üzerine eğimli çizgiler çizerek boynuzu tamamlayalım. İşte unicornumuzun kafasını tamamladık. Ay, boynuzu çizeceğim diye acele edince ağzını çizmeyi unutmuşum. Minik bir yay çizerek onu da yapalım. Bir de burun delikleri için iki nokta. İşte tamam. Nasıl ama güzel oluyor, öyle değil mi? Artık gövdeyi çizebiliriz. Başın yanından bir yay çizerek başladığımız çizgiyi biraz uzatarak eğimli bir çizgi olarak tamamlayalım. Sonra da aynı çizgiden diğer tarafa bir tane daha çizelim. İşte böyle. Şimdi bu iki çizginin arasına bir yay yapalım. Ve tam ortasından aşağıya doğru dik bir çizgi çizerek bacakları oluşturalım. Altta kalan açıklıkları da iki yayla kapattıktan sonra iki yay daha ekleyerek toynaklarını yapalım. Ve işte tamam. Sırada arka ayaklar var. Tamamı görünmeyeceği için sadece bir parçasını yaylar çizerek yapacağım. İşte böyle. Şimdi bir de kuyruk eklememiz gerekiyor. Başının hemen yanından sağa doğru dalgalı bir çizgi çizelim. Bu kıvrımlı çizginin ucuna kadar bir yay ekleyelim. Sonra da dalgalı çizgilerle üç parçaya ayıralım. Boyama yaparken bu parçaları istediğimiz renge boyayabiliriz. Ben şimdi bu unicornumuzu bir bulutun üzerinde çizmek istiyorum. Bu yüzden de kuyruğun hemen altından başlayan yarım ovaller ve yarım dairelerle bir bulut oluşturuyorum. İşte böyle. Hehe. Nasıl ama bulut harika bir yuva olurdu unicornumuz için, öyle değil mi? Hehe. Bu kez resmimizi biraz daha geliştirmek istiyorum. İki bulut daha çizeceğim. Ve sonra da bir sürprizim var. Rengarenk bir resim olacak. Bu arada bu bulutları da birer karaktere dönüştürmek istiyorum. Yoğun bir yağmurdan sonra uyuyarak biraz dinlenen bulutçuklar olsun bunlar.
Bu yüzden gözlerini kapalı çiziyorum. İki tane yay ve minik kirpikler. İki bulutu da aynı şekilde yapacağım. Siz isterseniz gözlerini açık da yapabilirsiniz. Ben artık boyamaya geçiyorum. Öncelikle mavi kalemimi alıyorum ve bulutların kenarına biraz gölge yapıyorum. Aslında bütün gökyüzünü masmavi boyamak isterdim. Ama o zaman boya kalemlerim çok çabuk bitiyor. Ondan sonra da Kiki'nin kalem getirmesini bekliyorum. O yüzden ben de böyle bir yöntem buldum. Bulutların çevresine mavi kalemle gölge yapıyorum. Şimdi de pembe kalemimi alıyorum ve kuyruğun bir parçasını, toynaklarını ve yelenin bir bölümünü, hatta kulaklarının içini ve ağız ve burun çevresini de bu renkle boyuyorum. Unicorn üzerindeki en renkli bölüm zaten kuyruk ve yelesi oluyor. Efsaneye göre unicornların en güzelinin boynuzu altındanmış. O yüzden ben de sarı rengi kullanmaya karar verdim. Bazılarının renkli ya da gümüş renginde boynuzu da olabiliyormuş. Neyse, saç ve kuyruğun aralarına da sarı renk ekleyelim. İşte böyle. Hatta bir saniye. Mavi kalemi de tekrar alayım. Saç ve kuyruğa mavi de ekleyelim. Bakın, bence böyle çok güzel oluyor. Bu arada elinizdeki renkleri bilmiyorum ama siz de farklı renkler deneyebilirsiniz. Ben şimdi sürprizimi yapacağım. Birçok arkadaşım benden gökkuşağı istemişti. Ben de gökkuşağını bu videoda yapmaya karar verdim. Hem resmimi iyice renklendirir. Sırasıyla kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor renkleri kullanacağım. Hehe. Umarım benden hem gökkuşağı hem de unicorn isteyen arkadaşlarım bu çizimi çok beğenir. Efsaneye göre şöyle bir şey var. Bir gökkuşağı gördüğünüzde eğer bir dilek dilerseniz gerçek oluyormuş. Umarım yorumlara güzel dileklerini yazan herkesin dilekleri gerçek olur. Yaptığım bu çizimleri sizlere yapabildiğim en güzel haliyle yapmaya çalışıyorum. Ama asıl amacım sizin de benimle birlikte bu çizimleri yapabilmeniz. Lütfen çizemiyorum, yapamıyorum diye düşünüp pes etmeyin. Tekrar tekrar deneyin. Aramızda bu kanalı izlemeden önce hiç resim yapamayan ve kendini bu videolarla geliştiren yüzlerce arkadaşım var. Çalışırsanız yapamayacağınız şey yok. Bundan eminim. Ha bu arada iki yüz elli bin aboneyi de geçtik. Düşünebiliyor musunuz? Tam iki yüz elli bin. Kocaman bir aile olduk. Kanalımızı izleyerek destek olduğunuz ve videolarımı paylaştığınız için bir kez daha teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Diğer videolarıma da bakmayı unutmayın.